Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İlk ben başlıyorum, sonra sen başlıyorsun da konuştuk.
Ya bir sus bak baş. Hayır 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 hayır, konuşmadık. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber neydi lan bu oyun ismi?
FNAF 4. Bak bu çocuğun adı Evan Afton.
Evet.
Tamam mı?
Biz ne yapacağız şimdi?
Babası Purple Guy.
Cibli cibli şok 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 şok.
Yani bu çocuğun adı gerçekten Evan Afton olabilir, olmayabilir. Onu bilmiyorum.
Oğlum bu nasıl oyun?
Bu çocuk şimdi Fredbear'ın, yani o zaman içinde kostüm vardı.
Kanka biz burayı nasıl Biz burayı nasıl keseceğiz?
Abisi bu çocuğun yani ver.
Ver. Ya kanka vermeyeceğim.
Ver bir, ver bir, ver bir.
Kanka.
Bu çocuğu şey yapmış.
Ne yaptın?
Öldürtmüş bilerek.
Hı?
İşte öyle arkadaşlar.
Hı.
Tamam, şimdi tamamını anlatmak istemiyorum ama
Oğlum bir tane kuş babası var. <laughs>
babası bütün, bak şimdi, bakın şimdi animatroniklerin içinde insanlar var.
Hemen türek ne? Onu böyle.
Babası robot.
Robot.
Babası da yani bu çocuk üvey çocuk.
Bir de bir de geliyormuş bizi.
O insanları öldürmüş, çocukları.
Kuzey.
5 tane çocuk. Hepsini öldürmüş ve robotların içine koymuş.
Tamam.
İşte bu da bu çocuğu da abisi öldürdü.
Kurt. Kurt.
Ya daha bir şey olmaz, bu ilk gece. Ben
İnşallah mobezen gitmez.
FNAF 7'yi kaç kere oynadım.
Ne yapayım?
Sonra FNAF 6'yı kaç kere oynadım.
O dolabı kapat, ben korkuyorum.
Işık açın. <laughs> Tuğrul niye korkuyor?
O arkadan korkuyorum ben.
Dolapta da oyuncak var.
Hani oyuncak?
Duydun mu? Oyuncak konuştu. O oyuncak da Foxy.
Puç.
Puşt.
Foxy seni tutarsam var ya.
Asta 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 asta.
Seni çok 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 çok.
Şaka, Foxy konuşmadı. O sesin nereden geldiğini ben de bilmiyorum.
O zaman niye konuşuyorsun? Vaa!
Korkmadım ki. Arkadaşlar Tuğrul korkuyor FNAF.
Ver biraz ver onu.
Dur bir saniye.
Arkaya baksana.
Oyun kastı. Bakacağım. Bak. Arkada sonra canavarlar çıkacak. Dur sen. Arkaya hiç bakmayacağım. Sen görürsün. Hiç bakmayacağım arkaya ikinci gecede.
Sakın açma. <laughs> Şey bu tırsın gibi.
<laughs> Dur, yanlış yaptım. Kapıyı kapatacaktım.
Şey tırstı. Aç aç kapıyı aç. Lambayı aç. Aç. Flash aç. Korktum.
Kim korkmaz ki oğlum.
<laughs> Korkmaz ne oğlum? Şöyle 10 dakika bu arada çekeceğiz. 10 dakika 10 dakika çekeceğiz.
20 dakika çekelim.
Tamam işte 10 dakika 10 dakika. Çünkü mobadan gidelim de.
Aç. Siktir, ses geliyor. Kapat kapıyı.
Küfür etme.
Kapat kapıyı, ses geliyor.
Kanka aç, kanka aç.
Bu oyun ses kasmaya bağlı. Jumpscare yerse görürsün.
Korkanın çocuğu olmaz, aç. <gasps> Allah çarpsın Freddy oradaydı.
Yok da orada hiçbir şey Tuğrul. O şey saat, o saat.
Gölgenin oraya bak.
Mal saat. İlk geceden Freddy gelmez.
Aha. Ha bu saatmiş.
Hı. İlk geceden Freddy gelmez.
Arkaya dön, arkada %100 biri var.
Hayır.
Niye dönmüyor? 3 saat kaldı değil mi?
Ben korkutacağım çünkü. Bir saniye ya.
Kanka Allah aşkına arkanı dön.
<laughs> Bilerek yaptım.
Çıkıncı.
Bekleyeceğiz böyle. 3 dakika bekleyeceğiz. Çünkü ilk gece hiçbir şey olmayacak. Siktir, kapat kapıyı.
Kapat.
<laughs>
Aç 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 aç. Korkalım.
Gitti. <clears throat> Gitti.
Kanka bir kere görelim Freddy'yi mi? Nereye seçti? Fox.
Az sonra göreceğiz.
Fox.
Bekle. Foxy 3. gecede geliyor.
Fox çok şey ya. Orada. Allah çarpsın orada.
Sessiz ol. Siktir ya.
Küfür etme oğlum.
Gitti.
Abi sana diyoruz ki gitmesin gitmesin. Foxy'ye bak.
Foxy şu an gelmiyor.
Çok korktum. Aa, altıma ettim.
Az önce korkuyordun.
Oğlum bir anda çıkıyor, korktum.
Kapat kapıyı.
Kapatma abi, aç.
Dur. Tamam git. Hemen gitmiş. Bir saat kaldı arkadaşlar. Tuğrul tabi FNAF bilmiyor.
Aç.
Kapat.
Aç.
Kapat.
Aç.
Kapat.
Aç.
Ayak sesi ve kalp atışı sesi duyunca geri çekilmen lazım. Yoksa hani görürsün.
Bir kere şans var. Bir tane görmek istiyorum.
Tamam. Şimdi değil.
Aç aç. Lambayı aç.
Öleceğiz. Tamam, az sonra göstereceğim sana Freddy'yi. Gitti. Az sonra göreceksin zaten Freddy'yi.
Ne yapayım?
Bak şu Freddy'nin küçük hali.
Arkaya dön, arkaya dön.
Bu sana yeter.
Buradadır, buradadır, buradadır.
Bu Freddy'nin küçük hali. Bunlar Freddy'nin küçük hali. Bunlar sana yeter.
Keyfinizi.
Lan? Mangle gelmedi de. Tamam. Arkadaşlar rol yapıyorum. Ben Mangle gecede gelmez ama. Cibili cibili şak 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 yaptım ilk geceyi.
Birinci gece.
Mangle o gecede gelmiyordu çünkü. <laughs> Arkanı döndükten sonra Mangle gelince göreceksin sen. <laughs> Cibili cibili şak şak şak.
Geç kanka.
Kapı açık. Arkadaşlar evet. Şimdi burada bizim Evan'ın abisi Mike saldıracak. Mike Afton saldırdı. Mike Afton Evan'ın abisi. Üvey abisi yani. Evan'ı böyle öldürdü. Freddy'nin ağzına soktu.
İkinci geceye geçtik. Kanka ben de sıra ikinci gecedeyim.
Fredbear'ın ağzına soktu. İkinci gece değil. Çok zor bir gece Tuğ. Bekleyeceksin böyle.
La bura ne?
Bak.
Kanka.
Bekle.
Aç.
Plush Trap Tuğrul bu. Ben bunu şansa geçmiştim ilk başta. Yoksa şak şak şak.
Sus. Oh, canlandı.
Hareket ediyor.
<laughs>
Hareket ediyor.
Canlandı lan.
Bekleyeceğiz. Dur yakma.
Dur zaten ben Mobeza'ya bakacağım. Ne oldu lan?
8 dakika olmuş.
Hareket ediyordu bak şey yapmasaydım.
Hı.
Arada bir ben de bekliyorum.
Hareket edecek, bak şu çarpının üstüne gelecek. Tam çarpının üstüne getirmemiz lazım yoksa jumpscare yiyoruz. Tabii.
31 saniye.
Anlayan anladı. Hiç anlamadı bile. Gördün?
Yalnız o bizi tutarsa var ya. O çarpıya getirmeyince gidiyor mu?
Ölüyoruz. Gördün mü?
La oğlum elleme. 4, 3, 2, 1, git. Neyse arkadaşlar öbür videoda görüşmek üzere.
Go bed. Yatağına koş.
Mobezem biraz gidecek şimdi birazdan.
Tamam, ikinci bölümü çekiyoruz şimdi arkadaşlar.
Kapat şimdi videoyu, öbür videoya geçelim. Üstteki ama.